Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber e, ne çekiyoruz bugün sizinle beraber? E, benim ben bir parka gidip bir takipçimle gö- gördüm ya, takipçimiz burada. Yani YouTube hesabı yok, beni görmüş, abone olmuş. Hiç bekliyor muydun beni gör?
Evet.
<laughs> Yani beraber video çekeceğiz. Ee, abisi de orada sal salıncak. Onu salıncağı da birisi kaptırmış. Em, arkadaşlar yani em, bugün ne çekeceğiz? Takipçimle beraber soru cevap yapıyoruz. Hadi. Kamerayı da nereye koyalım? Kamerayı da şuraya koyalım. Em, soru soracağız kendimize. Burada da kameramız var. Kamera açık. Şimdi ne soralım? Hmm. Hiç sevgilin var mı? İsmi ne?
Ben.
İsmi ne?
Ben.
Ben. Abin mi?
Yok, abinin adı Tuna.
Tunahan.
Kanki yer değiştirelim mi?
Abisi Tunahan'mış, sevgilisi de Berk'miş.
Benim kardeşim orada da.
Yani. Yani diyelim. Yani değil mi?
Kartal hadi saldırın birbirine.
Yarın yarın yüklemiş videomu izlersin, tamam mı? Biraz geç yükleniyor çünkü. Hmm. Ben Türk Mister Beast sanabilirsiniz ama ben ben Türk Mister Beast yani.
Abi benim kaydığım yerine gelmen lazım.
Bir şey deneyeceğiz. Bugün bu park bu parkuru geçeceğiz.
Ben Rusya'yı zannettim.
Bu parkuru geçeceğiz. Tamam mı? Ee,
Fazla nasıl atıyorsun ama?
yani
Sadece ben mi gideceğim?
e, beraber yani beraber. Bak oradaki elli şeyi geçersek kupa kazanıyoruz. Kupamız ne olsun ya? Kupamız bu olsun mu?
Ne?
Başka kupa bulamadım. Bunu bul.
Savaş açman lazım.
Olur.
İster şu da olabilir.
Neyse. Neyse. Neyse bu olsun. Neyse bu olsun. Neyse. Kupa nerede dursun? Baba sen
Baba şurada dursun ya.
şurada mı dursun?
Evet.
Ee, ne? Uçar gider yok. Ay, şuraya bir yere koyayım.
Yok, oraya sok, oraya sok.
Hadi kamerayı aldım hadi. Babam kameraman olacak.
Ben buradayım, bekleyeyim.
Baba kameraman olacaksın.
Nereye?
E, ben Türk Mister Beast olarak şu parkuru geçeceğiz. Parkuru göster. Parkur.
Hadi herkes hızlansın bakalım.
Kartal, baba pro. Kartal gel lan. Arkadaşlar çok zor. Ayağım yerde oynayacağım. Efendim. Hayır hayır yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Hayır. Neredesin ya? Ne burada mısın? Hayır buradan oraya gidiyorum. Dur. Yanlış yaptım yanlışlıkla. Her hata yüzünden yaptım ya. Aa böyle geçiyor. Hadi yapabilirsin Hira. Bana ne yapıyorsun? Ya düşüyor.
Bak burada.
Arkadaşlar.
Buraya geçmeye çalışıyorum.
Şimdi.
Ne o ne o ne o ne? Lan oraya çıkmasını ben geçiyorum ya. Lan düşecektim. Düşersem yeniden başlıyorum.
O çok uzak ama.
Düşersek yeniden başlıyoruz.
O çok uzak.
Tamam. Birkaç kere yapabiliyorsun. Ben korkuyorum. Güzel gidiyorum. Elin, elin yetişmiyor. Ben buradan gitmek zorundayım.
İki ipi birden tut.
Lastik bana biraz yüksek.
İki ipi beraber tut. Öbür ipi de tut.
Az önce ben oradan çıkarken Spiderman oldum.
Öbür ipi de tut.
Ters oldu.
İki ipi tut. İki. Öbür tarafa bas, öbür tarafa bas. İki tarafa bas. İki taraf bak.
Nasıl yapacağız?
Öbür taraftan. Öbürünü de tut.
Ya nasıl yapayım la? Kolay. Ben bunu kaç kere yaptım.
Hayır ya, yapma. Lan e, ya ayağım yetişmiyor.
Tamam, öbürüyle beraber oğlum. Bacağın kısa senin daha.
Ben deneyeyim mi? Neyse, ilk önce bunu basayım. Ters gideyim bari. Şurada. Bekle. Çekilsin. Çekil oğlum. Bekle.
Öbür tarafa gitmen lazım. Aşağı.
Geçer misin? Ay.
Yukarı tut, yukarı. Yukarıyı tut, yukarı.
Abi gel. Ne olacak? Ben şimdi diğer bir elini ben bir tutacağım. Bir eli bırak. Ben az önce burada Spiderman oldum. Gel abi başka birine gidelim. İnşallah yeni Spiderman olmam. Böyle düşerek.
Tahtaya tutun oğlum. Böyle tutun. At.
Düşersem sakatlanırım.
Yüzüstü tutun oğlum. Böyle tut tahtayı. Yan dön, yan. Yan dön. Yan dön.
Lan burada en baştan yapıyoruz, en baştan. Ay yapamıyorum. Düşer. Düşüyorum burada. Kamera yok. Kamera nerede? Ben de öyle yaptım. Kapatma. Yanlış yerdesin. Yanlış
Yerdeymiş ya. Lan taş girdi. Terliğime. Evet, orada oraya gidebilirim. Lan az kalsın havaya basın. Çekil çekil. Çekil Hira yarışmacımız.
Tutun evet. Yok böyle tut. Yürü böyle. Alttan sıkıştır elini. İt kendini it. Heh.
Anam anam. Arkadaşlar.
Yaşasın yaptım.
Lan burayı. Lan burası.
Yukarı tutun onu.
Ama kayıyorum. Ne oluyor başka? Ben kayıyorum arkadaşlar. Ay. Kayıyorum kayıyorum. Kayıyorum, başka ne olacak? Neyse ben de yılan gibi girerim. Neyse biz buraya geçelim. Buraya bir çıkayım. Buraya bir çıkayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Bu nedir ya? Arkadaşlar. Ya bu kötü kayacak ya. Nasıl yapalım? Yaptım da Al şey basabilir. Ben buraya yatamam.
Yukarıdan tut ipi. Yukarıdan çek kendini. Böyle bak. Böyle kaldır kolunu Emran. Böyle tut. Çek kendini.
Lan düşeceğim oğlum.
İpi yüksekten tut. İpi yüksekten tutarsan yaparsın.
Neyse ben buraya geçeyim. Evet buradan geçeyim ya. Çünkü çok güzel oldu. Neyse buradan geçeyim. Geçeceğim. Son, son yerimiz ve yarışma bitiyor. Ve, ve kazanan ben. Kupayı alalım. Biz az önce nerede oturmuştuk?
Gel. Al telefonu git. Ne yapacaksan hadi.
Arkadaşlar ben kazandım arkadaşlar.
Yok ya. Beraber kazandık. Ben gördüm.
Hayır, ilk önce ben girdim.
Evet. Beraber git.
İlk olmuşsun, ilk olmuş.
Kupamız nerede? Kupa gitmiş midir?
Ben kupa olsun.
Kupayı ben kazandım. Kupayı ben kazandım. Kupayı ben kazandım. Bir video sonuna gelelim. Lem. Em, em.
Bu sefer oraya çıkar. Oradan parkur yapar. O şuradan dokunan yere, yere gider kazanır.
Evet. Bir dakika, bir dakika, kupayı koymayı unuttum. Kupa, kupa. Kupayı mı koyayım?
Oraya koy oraya.
Ya kaçar?
Ver bana.
Vallahi kırıldı.
Ver bakalım bir şey var.
Küçücük, küçük bir yere. Şimdi diğer yarışmacımı, diğer yarış kamera, kamerayı nereye koyacağız? Neyse kamera elimde.
Yukarıya kazanan birinci olur.
Yukarıya kazanan birinci olur.
Evet, sadece yukarıya çıkan birinci olur.
Lan sen çok hızlı indin. Çıktın. Sen çok hızlı yaptın.
Bakın ben kazandım.
Lan üstüme, üstüme yap.
Şimdi alta gideceğim arkadaşlar.
Eğer alta gideme. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş.
Ben kazandım arkadaşlar.
Yedi, kupayı yatırsana.
Hayır. Hayır ben aldım. Arkadaşlar kupayı ben kazandım. <laughs> Bu sefer ne parkur yapalım?
Ne parkur yapalım? Anam. Bu sefer bu parkur değil. Ondan daha çok zor bir kup. Buraya gidiyoruz.
Oraya. Tamam.
Baba gel gel. Oraya. Babam, babam bir toplansın. Babam bir toplansın. Bir kupayı nereye koyacağız?
Al bakalım. Buradan mı yapacağız?
Evet, kupamız burada. Bir dakika dur dur dur. Babam gelsin. Babam gelsin. Eğer babamdan uzaklaşırsam bir daha bulamam.
Aa bak şurada parkur yapalım. Orada bak şurada.
Bak bu en zoru. Bak bu biraz kolay. Onu yapabiliriz.
Bak onu soru bu. Onu soru bunu yapak.
Baba bak babam geliyor. Bak şapkamı.
Bir dakika. Onu soru onu yapak tamam mı? Onu ilk, ilk önce şuraya yapak.
Lütfen. Lütfen lütfen lütfen.
Tamam. Tamam gel bakalım.
Ben mister Beast'im ben. Ben istediğimi yaparım. Sen yap. Can. Oraya taş atmayın. Oraya taş atmayın.
Orayı taş yapmayın.
Taş atarsanız çocuklar yalan.
Ha oradan buraya mı çıkacağız?
Atma. Kim atıyor? Kim atıyor?
O yukarıdaki çocuklar atıyor.
Kim atıyor?
Al. Yukarıya mı çıkacağız şöyle?
Arkadaşlar yani.
Çıkma çıkma bok var. Nerede?
Bok yapmışlar be.
Bu nedir?
Oraya bok
Gel gel sana
Bok
yapmışlar.
göstereceğim.
mu?
Bok yap.
Bok mu var orada?
Evet bakın. Gel gel. Kız gelsene be.
Lan ne oluyor lan?
Çık.
Anam!
Çıksana.
Anam! Orada gerçekten bok var.
Gelsene. Gel.
Oraya biraz... Oraya nasıl yaptın? Onu nasıl yaptılar?
Kaymayın. Tamam.
Lan, lan üstüne ne çıktı? Bu ne? Bu ne?
Sana.
Ben, ben gitmem lazım.
Hira Hira Hira.
Ben gitmem lazım.
Hira.
Şey ben babam babam geldi de biz gitmemiz lazım.
Babam nerede?
Hadi ben. Benim babam.
Kayma. Sakın kayma.
Güzel.
Babam mı geldi?
Ya benim babam geldi de.
Ah, ah.
Hayır. Benim gitmem lazım.
Neyse ikimiz kazandık. Oley! Bir videonun sonuna gelelim. Bye bye bye. Size öpüyorum. Abone olmayı unutmayın. Bye.